Gemina Kütüphane. Para. Yazan O.Henry. Seslendiren Güven Göktaş. Yayına hazırlayan Serkan Karakoç.
Rockwell Eureka Sabunları Kuruluşu'nun sahibi olan ihtiyar Rockwell, 5. caddedeki konağının kitaplık penceresinden caddeye bakarak sırıttı. Sağ yandaki bitişik komşusu, şehrin kibarlarından Pan Schuyler Suffolk Jones, evin önünde bekleyen otomobiline binmek üzere dışarı çıkınca başını sabun kralının konağına çevirmiş, İtalyan Rönesansı biçimindeki ön yüzüne bakıp her zamanki gibi burun kıvırmış, yüzünü ekşitmişti. Emekli sabun kralı, "Sahte yontu" diyerek adama saydırmaya başladı. "Kendini kollamazsan müzeyi boylayacaksın. Yaz bir gelsin, şu evi kırmızı, mavi, beyaza rengarenk boyatayım da gör. Bakalım o zaman ne yapacaksın?" dedikten sonra kitaplık odasının kapısına gitti ve bir zamanlar Kansas ovalarında gökleri çınlatan sesiyle "Mike!" diye bağırdı. Yaşlı Anthony Rockwell zil kullanmayı sevmezdi. Koşup gelen uşağına, "Oğluma söyle çıkmadan beni görsün," dedi. Birkaç dakika sonra genç Rockwell kitaplık odasına girdiğinde yaşlı adam gazetesini bir kenara koydu, buruşuksuz kırmızı yüzünü kaldırdı, kır saçlarının bir tutamını avuçladıktan sonra öbür eliyle de cebindeki anahtarı şıkırdatarak oğluna sevgi dolu, üzgün gözlerle baktı. "Richard, sabuna kaç para harcıyorsun?" diye sordu. Okuduğu kolejden mezun olalı henüz 6 ay geçen delikanlı bu soru karşısında biraz afalladı. Baloya ilk kez giden bir genç kızın yapacağı gibi beklenmedik sorular sormayı seven babasının bu davranışlarını henüz pek anlayamamıştı. "Düzinesini 6 dolara alıyorum babacığım," dedi. "Peki giysilerine kaç dolar veriyorsun?" "Genellikle 60 dolar." Anthony kesin bir dille, "Aferin, tam bir centilmen olmuşsun. Züppelerin sabuna 24 dolar verdikleri ve bir kat giysi için 100 dolardan fazla para harcadıklarını duymuştum. Senin de onlar kadar paran var ama sen kararında harcıyorsun. Ben de senin gibi Eureka sabunlarını kullanıyorum. Kendi ürünümüz olduğu için duygusal nedenlerden dolayı değil, en saf sabun olduğu için. Kalıp başına 10 sentten fazla verdin mi, paran ambalaja ve aşağılık esanslara gidiyor demektir. Ama senin durumundaki bir genç için kalıp başına 50 sent hiç fena değil. Dedim ya, tam bir centilmensin.
İnsanın bir centilmen olabilmesi için en az 3 kuşak geçmesi lazımmış diyorlar. Ama yanılıyorlar. Para her şeyi yapar. Nitekim işte sen de pekala bir centilmen oldun bile. Hatta ben bile bir centilmen olmuş gibiyim. Bu evi alıp yerleştiğimizden beri uykuları kaçan sosyetik komşularımız kadar huysuz, suratsız, terbiyesizim, dedi. Delikanlı üzgün üzgün, paranın yapamayacağı işler de var diyerek görüşünü bildirdi. Bu söz yaşlı adamı kızdırdı. Yanılıyorsun, dedi. Para her şeyi yapar. İstediğin şeye bahse girerim. Ansiklopediyi baştan aşağı okudum. Paranın yapamayacağı bir şey bulmak için A'dan Z harfinin son sözcüğüne kadar baktım ama bulamadım. Gelecek hafta içindekiler çizelgesine de bakacağım. İnan bana, paranın gücü her şeye yeter. Bana paranın egemenliğini yenebilecek bir şey söyleyebilir misin? Richard hafif bir duraksamadan sonra, para sosyetenin yüksek bir tabakasına girme olanağı vermez, dedi. Her kötülüğün başı olan paranın büyük savunucusu yaşlı adam, "Ya öyle mi?" diye gürledi. Şu ünlü Astor ailesinin kurucusunda Atlantik'i geçecek kadar para olmasaydı, bugün senin o kibar Astorlarının ne olduğunu görürdüm. Richard içini çekti. Yaşlı adam konuşmasını coşkuyla sürdürdü. Ben de bu konuya geliyordum. 2 haftadır gözüme çarpıyor. Bir derdim var. Nedir söyle bakalım. Eğer istersem sana bir gün içinde nakit 11 milyon dolar para toplayabilirim. Taşınmazları saymadım bile. Canın sıkılıyorsa yat limanda hazır. 2 günde seni Bahamalara atıverir. Richard, babacığım tam üstüne bastın. Bugünlerde içim içime sığmıyor. Kızın adı ne peki? Richard odada bir aşağı bir yukarı dolaşmaya başladı. Bu yaşlı, kaba saba adamı, yani babasını içini dökebileceği kadar yakın buluyordu. Yaşlı Anthony, herhalde bu kız sana dört elle sarılır. Paran var, yakışıklısın, üstelik iyisin de. Ellerin iş yüzü görmemiş, tertemiz. Koleji de bitirdin. Belki bu bir eksiklik sayılabilir ama artık o kadarını da hoşgörü verir, dedi. Richard, pek olanak görmüyorum yanıtını verdi. Anthony, öyleyse bu olanağı kendin yarat. Parkta yürüyüşe çıkar, o olmazsa kiliseden çıkarken evine kadar eşlik et. Olanağı yokmuş. Ah çocuk ah, gülerim sana, diyerek oğlunu yüreklendirdi. Babacığım, bu kızı almak zorundayım. Yoksa bu kent bana cehennem olacak. Yazmak, itiraf etmek de olmaz. Yaşlı adam şaşkınlıkla, bütün servetimize rağmen bu kızla 2 dakika bile konuşamıyorsun demek, dedi. Çok geciktirdim. Yarından sonra Avrupa'ya gidiyor. 2 yıl orada yaşayacak.
Ancak yarın akşam o da 1-2 dakika baş başa kalacağız. Şimdi Larchmont'ta teyzesinde. Oraya gidemem. Yarın akşam 8.30'da onu büyük istasyonda karşılamaya gideceğim. Arabaya binip hemen Vallık'a geçeceğiz. Annesi bir loca tutmuş. Birkaç dostla birlikte bizi dışarıda bekleyecekler. Arabada 6-7 dakikalık zaman içinde ilanı aşk edemem ki. Dinlemez. Olacak iş değil. Tiyatroda da olanak yok. Sonra da fırsat bulabileceğimi sanmıyorum. Babacığım, görüyorsun. Parayla çözebileceğimiz bir sorun değil. Parayla zaman satın alınmaz. Öyle bir şey olsaydı zenginler daha çok yaşardı. Yolculuğa çıkmadan önce de kendisiyle uzun uzadıya görüşmem olanaksız. Yaşlı Anthony birden neşelenerek, "Peki oğlum, haydi güle güle, ne yapalım, öyle olsun. Hakkım var, parayı verince sonsuzluğun bir pakete sarılıp evimize teslim edilmesini beklememeliyiz. Fakat ben, zaman dediğimiz o yaşlı adamın altın külçeleri üzerinde yürürken şişen tabanları yüzünden bocaladığını pek çok defa gördüm." Genç Rockwall'un halası Ellen, zenginlikten bezmiş, buruşuk yüzlü, nazik, duyarlı bir kadındı. Anthony, akşam gazetelerini okuduğu sırada gelip yaşlı adama aşıkların karşılaştıkları zorluklar üzerine bir söylev çekti. Anthony esneyerek, "Biliyorum, bana da anlattı. Bankadaki bütün paramın emrinde olduğunu söyledim ama bu lafım oğlumun pek hoşuna gitmedi. Para hakkında atıp tutmaya başladı. Yüksek sosyetenin kurallarını değiştirmeye değil bir, 10 milyonerin serveti bile yetmezmiş." Ellen hala içini çekerek, "Vallahi sana da şaşıyorum," diye söze başladı. "Paraya bu kadar değer vermemelisin. Gerçek sevgi söz konusu olduğu zaman para bir hiçtir. Aşkın gücü her şeye yeter. Eğer Richard bu işe daha önce girişmiş olsaydı, kızcağız oğlumuzu geri çevirmezdi. Fakat şimdi pek geç olmasından korkuyorum. Evlenme teklif etmeye fırsat bulamayacak. Hal böyleyken bütün servetin bile oğlunu mutlu etmeye yetmez, dedi. Ertesi akşam saat 8'de Ellen hala eski bir kutudan bir yüzük çıkararak yeğeni Richard'a verdi. "Bu gece hatırım için bu yüzüğü tak. Annen bana vermişti. Aşıklara uğur getirirmiş. Gönlünün istediği kızı bulduğun zaman sana vermemi söylemişti," diye açıkladı. Delikanlı yüzüğü saygıyla alarak en küçük parmağına taktı. Yüzük ikinci boğumda takılıp kalınca erkeklerde görenek olduğu gibi yeleğinin cebine yerleştirdi. Sonra arabayı hazırlattı. Saat tam 8.32'de istasyonda kalabalık arasında Miss Lanty'yi bulup yakaladı. Genç kız, "Annemle yanındakileri bekletmeyelim," dedi. Richard söz dinleyerek arabacıya "Dört nala Wallach tiyatrosuna" emrini verdi.
42. sokaktan Broadway'e geçtiler. Broadway'in ışıklı ılık caddesinden karanlık, soğuk bir yola saptılar. 34. sokakta Richard pencereyi açarak arabacıya durmasını emrettikten sonra, "Bir yüzük düşürdüm. Annemin anısı, kaybolmasını istemiyorum. Düştüğü yeri gördüm. Bir saniye izin verin" diyerek genç kızdan özür diledi ve arabadan indi. Söylediği gibi hemencecik yüzüğü bulmuş, arabaya dönmüştü. Fakat bu sırada başka bir araba gelip arabalarının önünde durdu. Arabacı soldan geçmek istedi fakat bu sefer de bir yük arabası gelip geçidi tıkamıştı. Arabacı sağ yanı denediğinde o yönünde bir başka araba tarafından kapandığını gördü. Gerilemeyi de başaramayınca sonunda küfrederek dizginleri bıraktı. Çıkar yol kalmamış, dört bir yan birbirine giren arabalar ve atlarla sarılmıştı. Büyük kentlerde arada bir ansızın bütün ulaşımı durduran böyle karışıklıklar olur. Miss Lantry sabırsızlıkla, "Neden bekliyoruz, geç kalacağız," dedi. Richard ayağa kalkarak etrafına baktı. Broadway 6. Cadde ile 34. Sokağın birleştikleri noktaların dört bir yandan binbir çeşit arabayla sarılmış olduğunu gördü. Bu karmaşaya rağmen değişik yönlerden birçok araba atlarını koştura koştura, tekerleklerini tıkırdata tıkırdata geliyor, öbürlerinin peşlerine takılarak yolları büsbütün kapatıyorlardı. Kentin bütün ulaşım araçları delikanlıyla kızın bulundukları arabanın çevresine toplanmış gibiydi. Bu görüntüyü seyretmek üzere kaldırımları dolduran New Yorkluların en yaşlısı bile daha önce bu denli büyük bir karmaşaya tanık olmamıştı. Richard yerine oturup, "Üzgünüm ama bütün yollar tıkanmış" diye söze başladı. Bir saatten önce de açılmaz. Hepsi benim suçum. Keşke yüzüğü düşürmeseydim. Miss Lantry, şu yüzüğü ben de görebilir miyim? Nasıl olsa sıkışıp kaldık. Keyfimize bakalım. Oyunu kaçırdığıma da hiç üzülmüyorum. Tiyatro zaten benim için sıkıcıdır, dedi. O gece saat 11'de yaşlı Anthony Rockwall yatak odasının kapısının vurulduğunu duydu. Yaşlı adam kırmızı sabahlığına bürünmüş, korsanlar arasında geçen bir macera romanı okuyordu. "Gir!" diye bağırdı. Dünyaya yanlışlıkla düşmüş kır saçlı bir meleğe benzeyen Ellen hala içeri girerek tatlı bir sesle "Nişanlanmışlar" diye söze başladı. Kız oğlumuzla evlenmeye razı olmuş. Tiyatroya giderken sokakta bir karmaşa çıkmış, arabalar birbirine girmiş, onlar da oldukları yerde saatlerce kalmışlar. Bana bak, bundan sonra paranın gücünün her şeye yettiğini söyleyip gururlanma. Bu mutluluğu oğlumuza gerçek bir aşkın, hiçbir maddi çıkar gütmeyen, sonsuz bir sevginin simgesi olan küçücük bir yüzük sağladı. Richard yüzüğü düşürünce arabayı durdurmuş ve inip geri almış.
İşte tam o sırada yol tıkanmış. Richard da fırsattan yararlanarak kıza açılmış, derdini dökmüş, evlenme teklifinde bulunmuş. Gördün mü? Gerçek bir aşk söz konusu olunca paranın hiçbir değeri yoktur, diyerek sözlerini tamamladı. Yaşlı Anthony yanıt olarak, "Bu hoşuma gitti. Oğlumun istediğine kavuşmasına sevindim," dedi. Zaten ona para bakımından hiç çekinmemesini, istediği kadar harcayabileceğini söylemiştim. Alan, kardeşinin sözünü keserek, "Bunun parayla ne ilgisi var? Para bu işte ne yapabilirdi ki?" diye sordu. Anthony, "Artık beni rahat bıraksan iyi edersin. Okuduğum kitaptaki korsan pek zor bir durumda. Gemisi batıyor ama paranın değerini pekala bildiğinden altınları denizin dibine göndermeye razı değil," yanıtını verdi. Aslında bu öykü burada sona ermeliydi. Bunu bu öyküyü dinleyen sizler kadar ben de istiyorum ama gerçekler uğruna kuyunun dibine kadar inmemiz gerekiyor. Ertesi gün Kelly adında benekli mavi boyun bağı takmış biri Anthony Rockwell'ın evine gelerek yaşlı adamı görmek istedi. Anthony bu kırmızı elli ziyaretçiyi kitaplık odasında derhal kabul etti. Yaşlı adam çek defterini çıkararak, "Aferin, bu işi iyi becerdin doğrusu. 5.000 dolar peşin vermiştim," dedi. Kelly, "300 dolar da ayrıca kendi cebimden ödedim. Tahminimi biraz aşmak gerekti. Landolarla binek arabalarını 5 dolara tuttum. Fakat yük arabalarına ve 4 atlılara 10 dolar vermek gerekti. Yüklü arabalarsa 20'şer dolar istediler. Ama polisler hepsinden fazla vurdu. 2 kişiye 50'şer dolar verdik. Öbürlerine de 20'şer ve 25'er dolar dağıttım. Olağanüstü bir karmaşa oldu değil mi efendim? Herkesin becerebileceği bir iş değil. Oyuncu William Brady'nin bu işi görmesini isterdim doğrusu. Kıskançlığından çatlardı. Hem bizimki tiyatroda olduğu gibi 1001 provadan sonra değil, hiç provasız. Arabacılar yerlerine saniyesi saniyesine geldiler. Öyle bir kargaşa yarattılar ki, vallahi içinden değil araba, yılan bile olsa 2 saatten önce sıyrılamazdı. Anthony çek defterinden bir yaprak kopararak, "Al bakalım, 1300 dolar, tamam mı? 1000'i senin, 300'ü de cebinden ayrıca harcadığın para," dedi. Sonra, "Sen de parayı hor görenlerden değilsin ya," diye sordu. Kelly, "Yoksulluğu icat edeni bir bulsam ayaklarımın altına alır çiğnerim," yanıtını verdi. Anthony, adam gitmek üzere kapıya yaklaşınca arkasından seslendi. "O kargaşada ok atan, çıplak, tombulca bir oğlan gördün mü?" diye sordu. Kelly afallayarak, "Hayır efendim, görmedim ama dediğiniz gibi çıplak bir halde dolaşıyorsa polisler ben görmeden enseleyip içeri tıkmışlardır," yanıtını verdi.
Anthony gülerek, "Yaramazın zamanında yetişip okunu atamayacağından korkmuştum," diye mırıldandı.